Uh, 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 uh.
ninety-four don't need no brakes.
Uh, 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 uh.
Benim adım John Cena.
Kanalı daha da geliştirmek için. Ee, kolsuz kapı. Bana çok yardımın dokundu kardeşim. Teşekkürler ediyorum buradan sana. Ee, Beyler şimdi arabalarınız yanlarına geçin. Hiç ölmeyin. <laughs> Öldü mesela. Haydi başlayalım. Şimdi herkesin sevdiği arabalar var. Hemen sizlere e, ekipteki herkesin sevdiği arabayı ve arabalarını göstereceğim. İsterseniz hızlıca başlayayım şöyle. Selamun aleyküm Dranza Bey.
Ve aleykümselam.
<laughs> Hemen yanımda dediğim gibi Dranza. E, Dranza'nın en sevdiği araba kesinlikle ben biliyorum zaten. Toros. Renault. Gördüğünüz gibi Renault burada. Efsane Renault. Bu arabamızın adı Dodge. Dodge'tu değil mi? Bu G T R. Skyline G T R, evet. Bu da McLaren. O server'ın en hızlı arabası bu arada bu McLaren.
Ya.
Selamun aleyküm Nick Fury.
Aleykümselam.
Evet, Chago'nun en sevdiği araba Çağrı. Bütün arabaların çok güzel duruyor ama bir Toros etmez yani.
Hayır abi, Enes Batur'un arabası var burada, Enes abi.
Oo, onu görmedik beyler. Enes Batur'un arabası.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
<laughs> Açaydım kollarımı da gitme diye. Evet, Enes Batur'un arabası gördüğünüz gibi bayağı boktan.
Ne demeye çalışıyorum?
Evet, sizin en sevdiğiniz araba Enes Batur'un arabası yani, öyle mi Çago Bey?
Evet.
Evet, burada da oyumuzu Enes Batur'un arabasına verdik, Camaro'ya. Ve hemen burada Sergen Bey'in arabalarını görüyorsunuz. Merhaba Sergen Bey.
Merhabalar. Şimdi bir dakikanı alacağım hemen.
<laughs>
Böyle dinliyorum Hacı abi. İşte burada görmüş olduğunuz gibi Range'imiz var, S iki binimiz var, Mustang'imiz var, A sekizimiz.
Peki favoriniz ne abi?
Favorim Mustang tabii de. S iki binde ilk göz ağrım.
Ve karşınızda bunlar da benim arabalar. Hepsi mafya arabası, gangsta arabası gördüğünüz gibi.
Kim o depik atan? Kim o depik atan? Yakaladım abi. Şu attı depiyi arabama. Kaçıyor, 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 çimene kaçıyor. Vurun abi. Evet, burada benim göz ağrım arkadaşlar. Tabii ki dünyanın en güzel arabası olan Mercedes. Canlı yayınlarımı katılan bilir. En sevdiğim araba bu benim.
Uh, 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 uh.
Şahin'e binerim. Kızları tavlarım. Hadi binelim. Evet, bugün gördüğünüz gibi M T A oynuyoruz. Ula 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 ula. Sağ çek, ben Rıza Baba. Çek sağ, çek sağ. Dur, Rıza Baba elinde Uzi tutuyor. Oğlum acil o silahını bırakman gerek. Aç, sana diyorum. Çabuk yere at. Rıza Babanı kızdırma evlat. Gel lan buraya, Rıza Babanı kızdırma.
Hadi dedim hadi. Hadi herkes işinin başına hadi hemen hemen hadi hadi çabuk çabuk hadi hemen çabuk çabuk hadi hadi.
Tamam Drift nasıl yapılır? Drift. Ananı atanı. Şerefsiz yanıma bir geldi. Ellerini kaldır. Tırrrr. Değil. Jado Live Driftçi. Jado Live. Jado Live bu oyunu sevdi. İzleyiciler çıldırıyor. Plants ve zombi oynama vakti. Hey, şu zombinin yürüyüşüne bakın. O zamanın kalitesine göre çok harikaydı. Bak kafa nasıl düştü. O zaman videonun sonuna falan güzel haberi vermeyeyim. Direkt ilk başta vereyim. Bazı uyanıklar hemen videonun sonuna sardırıyor. Neymiş güzel haber, neymiş? Onları kandırdım.
Talking out your neck, get your tattoo. I'm a killer whale, you a tadpole.
Adam olun, iyi mi? YouTube'da on tane kanalım vardı. Ah, bu intro. Beyler bu çok efsane. Du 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 du. Jado Live dedim mi? İki adım geri at.
Uh, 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 uh.
Shoot like a John Deere. Spiel.
Texas Rambo.
I buy a new car for the bitch. I tell down
Cuatro veinte de la madrugada, la hora adecuada.
Meksikalı Cadolay.
Yo no me ando con mamadas y los bajo de volada.
İndir lan! İndir elini!
お前はもう死んでいる。何？
Electro Chipple.
Best Mates. Woohoo!
Change mode.
Disco Fever.
No fighting.
I'ma show you, I'll show you, I'll show you.